Kayıtta mı şu an?
beş Türk devleti sayabilir misiniz güncel?
beş adet Türk devleti. Kazakistan, Özbekistan, Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan.
Ee, Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Kiril alfabesi, Latin alfabesi, e, onun dışında bilmiyorum o kadar. Bir de Arap alfabesi olabilir.
Peki Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Orhan Bey.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Ee, başka soru. Kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musunuz?
Biliyorum. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden de Muhammeden abdühü ve resulü.
Güncel beş Türk devleti sayabilir misiniz?
Güncel beş Türk devleti. <laughs> Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Bilmiyorum maalesef.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
İkinci Cumhurbaşkanımız kimdi bizim?
Benim alakam yok öyle şey.
Vallahi hatırlayamadım.
Türklerin kullandığı beş alfabeyi sayabilir misiniz?
Göktürk alfabesi, güncel kullandığımız alfabe. Gerisini bilmiyorum ya. Maalesef.
Peki kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Merhabalar. Güncel beş Türk devleti sayabilir misiniz?
Efendim?
Güncel beş Türk devleti sayabilir misiniz?
Türkmenistan, Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan sayayım mı?
Yeterli. Teşekkür ederiz. Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Osmanlı'nın ikinci padişahı. Onu bilmiyorum da.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Peki Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Orhun alfabesi, Göktürk alfa- alfabesi, Osmanlı, Selçuklu, birçok alfabemiz var bizim.
Peki kelime-i şehadet getirebilir misiniz son olarak?
Tabi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Merhabalar. Güncel beş Türk devleti sayabilir misiniz?
Efendim?
Güncel beş Türk devleti sayabilir misiniz?
Türkmenistan, Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan sayayım mı?
Yeterli. Teşekkür ederiz. Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Osmanlı'nın ikinci padişahı. Onu bilmiyorum da.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Peki Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Orhun alfabesi, Göktürk alfa- alfabesi, Osmanlı, Selçuklu, birçok alfabemiz var bizim.
Peki kelime-i şehadet getirebilir misiniz son olarak?
Tabi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Öncelikle evli miydiniz efendim?
Evliyiz efendim.
Peki sizce parayla saadet olur mu?
Oluyor. Bu devirde oluyor. Önce yoktu da şimdi her şey para olmuş. Ama yine de biz mutluyuz. Paramız da yok ama mutluyuz.
Sizce olur mu?
Olmaz.
Neden olmaz?
Yani para her şey demek değildir. Ee, parayla her şeyi alabiliyorsun ama sevgiyi, saygıyı alamıyorsun maalesef.
Peki eşinizin bir özelliğini değiştirmek isteseydiniz, hangi özelliğini değiştirirdiniz?
Ee, ya çok merhametli, onu değiştirmek isterdim. Yani her şeye karşı çok merhametli, böyle nasıl desem karınca incitmeyen cinsinden. O yüzden.
Siz efendim?
Kıskançlığını. Çok kıskanç.
Peki eşinize armağan etmek istediğiniz bir şarkı var mıdır?
Benim mi? Eşimi armağan, aslında bizim, ikimizin bir şarkısı var. Neşet Ertaş'tan Sen Benimsin.
Ben seninim, evet.
Peki yeni evlenecek olan gençlere bir tavsiyeniz var mıdır?
Evet, birazcık sabırlı olmalarını isterim. Her şeye böyle ne bileyim çabuk şey oldukları için, her şeye çabuk sahip oldukları için birazcık sabırsızlık var. O bizde de var maalesef, zamanın eş, evliliklerinde oluyor. Eskiye yönelik şimdiki evliliklerin pek şeysi kalmadı artık yani.
Sizin bir tavsiyeniz var mıdır?
Bence çalışsın gençler. Çok geziyorlar. Sanal kumardan uzak dursunlar. Tek söyleyeceğim şey bu. Sanal kumar ve de kumar. Özellikle iddiaymış. Böyle şeylere çok takılıyor gençler. Bu yüzden kendilerini de ve ailelerini de böyle zor durumda bırakıyorlar. Yani bizim başımızda da olduğu için biliyoruz yani. Sanal kumardan özellikle uzak dursunlar.
Parayla saadet olur mu sizce?
Parayla saadet kişisine bağlı.
Sizce olur mu?
Olur.
Neden olur?
Ee, parasız e, parasız olursan huzur da olmaz.
Anlıyorum. Peki eşinizin bir özelliğini değiştirmek isteseydiniz hangi özelliğini değiştirirdiniz?
Hiçbir şeysini.
Ben onun huyunu seviyorum.
Peki eşinize en son ne zaman hediye aldınız?
En son şimdi aldım. Yaklaşık yarım saat önce.
Ne aldınız?
Ve takım elbise mi? Takım elbise.
Peki eşinize bir şarkı armağan etmek isteseydiniz hangi şarkı olurdu?
Çok güzel soru. Bizim zaten bir şarkımız var. Ee,
Kayhan'ın. Kayhan'ın.
Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek. Ee, bu şarkı aynı, dediğim gibi yirmi bir senedir hala aynı şarkı.
Peki yeni evlenecek olan çiftlere bir öneriniz var mıdır?
Sadakatli olsunlar abi. Yani şu anki çevrede ben fazla bir gençlerden bir sadakat görmüyorum. En önemlisi birbirlerine karşı saygılı olsunlar. Zaten yeni evlendikten sonra en fazla dört sene sonra birbirlerini tanırlar. Ama ilk başta fazla tanımayla illaki bir tartışma olur. Ama ilk dört yıl çok önemlidir. Sonrası geri geri insan birbirini tanır ve e, daha çok anlayışlı olurlar, birbirlerini karşılarlar.
Peki siz bir şey söylemek ister misiniz?
Eşimi çok seviyorum.
Teşekkürler, ben de size.
Ünlü olmak isteseydiniz hangi ünlü olurdunuz?
Kim olurdum? Mert Hakan Yandaş.
Neden Mert Hakan Yandaş?
Fenerbahçeliyim. Kudurtucu bir tarz var. Seviyorum.
A milli takımımızın Avrupa Şampiyonası'ndaki performansı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani oyun olarak kötü ama şans faktörü biraz bizim yanımızda olduğu için şu ana kadar ilerledik.
Peki cumartesi günü Hollanda müsabakası var biliyorsun.
Evet.
Sonuç olarak nasıl bir tahmin yaparsın?
Ee, bir sıfır bizde olur diye düşünüyorum.
Yarı finale çıkacağımızı mı düşünüyorsun?
Final yaparız.
Final. Kupayı alır mıyız peki?
Yok, o kadar değil. O kadar da ileri gitmeyelim.
Ne düşünüyorsunuz peki Hollanda karşısında tur atlayabilir miyiz?
Ya şimdi şöyle, biz Hollanda'yı kendi evimizde Burak Yılmaz'ın hat-trick golleriyle tabii biliyorsunuz güzel serbest vuruşlarıyla İstanbul'da yenmiştik. Bir daha neden olmasın? Neden yarı final? Neden final? Neden kupa bizim olmasın? Milli takımımız inşallah bizi her zaman gururlandırarak bu e, müsabakalarda yer verdi, yani yer aldı. İnşallah galibiyet bekliyorum.
Ne düşünüyorsunuz? Cumartesi gecesi bir yarı final görür müyüz?
Aa, bence görürüz. Bu hele dün akşamki gazdan sonra eminim milli takım da çok keyiflenmiştir zaten. Ee, içerideki oyuncuların da e, havası, durumu çok değişmiştir, çok pozitife dönmüştür diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı Hollanda'yı da eleyeceğimizi, hatta belki de e, biraz daha baskın bir futbolla yeneceğimizi düşünüyorum.
Gayet güzel bir maçtı. Zevk aldım yani abi. İyi altı birin rövanşını da aldık. Bence Avusturya daha güçlüydü abi. Hollanda'yı da yeneriz diye düşünüyorum. üç bir biter gibi geliyor abi.
Sizce hedef ne olmalı? Şampiyonluk mu, yarı final mi yoksa?
Abi finalde güçlü rakiplerimiz var tabii ki hedef şampiyon olmak ama yarı final, final görürsek de iyi olur yani.